Normalde ev kliması vardı, söktüm. Hatta şarteller falan da duruyor aynen abi.
Ha şurada mı? Ha,
Bu Türkiye'nin neresinde var? 7 liraya 8 liraya karın doyurmak.
hadi hadi yiyorsa git ye.
Adana'mızda yani.
Aynen. Evet.
Adana'mızda 7 lira 8 liraya karın doyuyor.
Ay.
Bir de çok lezzetli.
Hele bir de şalgamı olursa 10 liraya mal oluyor.
Ya. Sağa çek sağa. Sağa çek sağa. Ne yapıyorsun? Neredesin sen?
Sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi bu sarı minibüsteyim. Arkamda muhteşem lezzetler bizi bekliyor. O zaman hiç vakit kaybetmeden ustamızın yanına geçelim ve bu muhteşem lezzetlerin tadına varalım. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür abi, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz.
Kolay gelsin ustam.
Sağ ol abi. Sağ ol abi, hoş geldin.
Mehmet Ustam, biz seni burada yeni gördük sarı minibüsle.
Evet abi. Evet abi.
Sen bir hikayeni anlatabilir misin? Daha önce ne iş yapıyordun? Bu sarı minibüs ne zaman?
Tabii. Abi önceleri turizmde çalıştım. Normal ufak bir tablayla başladım ben burada. Zamanla böyle bir arabaya şey yaptım abi. 10 gün falan oldu bu arabayı alalı. Yani çıkalı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Görmüyorduk çünkü daha önce burada bu arabayı görmüyorduk biz.
Neredeyiz? Önce bir
Tablam vardı. Tablada yapıyordum. Böyle bir şey düşündüm abi. Bu şekilde oldu yani.
Vallahi çok iyi düşünmüşsün.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Çok şirin, çok güzel gözüküyor minibüsün.
Sağ ol abi.
konumumuzdan bir bahsedebilir misin Mehmet Ustam?
Tabii abi. Adana Denizli Mahallesi, Şehit Mehmet Özer Caddesi. Hemen Barbaros İlköğretim Okulu yanı abi. Hemen çaprazımızda da A101 var. Karşısı.
Çok güzel.
Evet abi.
Şimdi burada ne tür ürünlerin var? Neler?
Abi ciğer tantuniyle başladım.
Tamam.
5 seneden beri yapıyorum. Kuzu kokoreçimiz var.
Kuzu, dana yok değil mi?
Yok abi, dana kullanmıyorum.
Karışık yok.
Burada zaten kesiminden belli uykuluklu abi. Bakabilirsiniz.
Çok güzel.
Bir de burada döner tezgahını görüyorum.
Aynen öyle abi. Tereyağlı döner yapıyoruz.
Ama bugün
Tereyağlı.
Evet abi.
hafta sonu olduğu için takmamışsın.
Aynen abi. Bursa'da yapıyorlar zaten bunun terbiyesini. Bir de biz yapıyoruz Adana'da abi.
Hmm.
Dönere yeni başladım. Bir hafta falan oldu.
Tereyağlı. Çok güzel.
Evet abi. Onun dışında da sucuk ekmek yapıyorum. Gündüz ocağım kapalı. Döner tantuni, akşam da sucuk kokoreçle kapanışı yapıyorum abi.
Kaçtan kaça kadar açıksın Mehmet kardeş?
Abi öğlen 12, gece 12. Şu an pandemiden dolayı. Ama yasaklar kalkarsa, hayat normalleşirse gece 2'ye kadar dururum yani abi.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi tantuni ile ilgili bir şeyler sormak istiyorum.
Tabi.
Akciğerden mi yapıyorsun? İçinde neler var?
Abi beyaz ciğer de var.
Akciğerin dışında.
Karışık abi.
Karaciğer var mı?
Karaciğer yok, kullanmıyorsun.
Yok abi, karaciğer yok, kullanmıyorum. Güzel haş.
Direkt kullanıyor musun?
Aynen abi, karıştır yani hayvanın o gırtlağı kesiliyor, makineden geçiyor. Güzel tertemiz yıkanıyor abi, haşlanıyor.
Heh, onu soracaktım.
Evet tabi.
Haşlıyorsun değil mi?
Tabi o pis suyu gitsin ki
Peki haşlamadan yapanlar var. Onlara ne diyorsun?
abi gene ya haşlanması lazım.
Doğru mu sence? Haşlamadan.
İyice bir yıkanması lazım abi. Ondan sonra o koku gitsin, sarsımsı kokusu gitsin abi.
O kötü kokuyu yok ediyor.
Daha temiz olsun diye. Ben içine defne yaprağı falan da atıyorum.
Oo.
Oo.
Aynen abi, baharatlarını, karabiberini.
Başka birkaç bir şey daha katıyorum demiştim ben.
Kuyruk yağını koyuyorum.
Evet, kuyruk yağı.
Abi lezzetini kuyruk yağı veriyor. Biber salçasının da iyisini kullanırsak yani lezzeti yakalıyoruz abi.
Biber salçası kendi yapımın mı?
Kendi yapımım abi.
Değil mi? Bu tarafta zaten siz sürekli yapıyorsunuzdur bunu.
Aynen abi, biber zamanı biberlerimizi alıyoruz abi, çektiriyoruz. Ben evde stokluyorum yani.
Çok güzel.
Çünkü devamlı salça gidiyor.
Eline sağlık.
Döner olsun, tantuni olsun, hepsine salça gidiyor.
Kendin de yiyorsun yani. Senin kendinin yediği lezzetler.
Aynen öyle. Tabii yemeklerimizde de kullanıyoruz abi.
O zaman şu an sende tantuni var. Bir de kuzu kokoreç var şu an itibariyle.
Ocak yanıyor abi. Mangalımız da yanıyor.
Şu an itibariyle. O zaman bu ikisinin tadına biz bakalım.
Ben
Olur abi. Nasıl isterseniz.
Senin de soracağım bir şey var mı Saygın?
yok, zaten detayları sen sordun usta. Ustam da cevapladı.
Aynen abi.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ben sadece şunu merak ediyorum. Bu T2'yi 78 model arabayı nereden buldun abi?
Evet. Abi aslında Peugeot J9 düşünüyordum.
Klasik Adana'dır J9 zaten, değil mi?
Aynen, Allah'ın işi ya işte abi. Letgo'ya girdim. Araba ilana gireli daha 2 saat olmuştu. Abi de çok acil diye satlık diye yazmıştı. O şekilde bir konuşmamız oldu. Buna kısmet oldu.
Evet.
Hani görsel açıdan daha iyi. Evet.
Evet.
Bir de yaptırmak için uğraşmışsın sanırım bu.
4 ayım gitti abi. 4 ay ben bu arabayla uğraştım.
Peki bu araba yürüyor mu?
Yürüyor mu?
Yürümüyordu. Çekiciyle getirttirdim. 10 gün tamircide yattı. Abime söyleyeyim. Reklam işte damacıya girdi. Etrafına reklam çekildi.
Hı hı.
Bu arka tarafı yaptırdım biraz. Eksikleri vardı.
Mutfak kısmını falan yaptın.
İçeriye halı kestirdim abi. Mangalda tadilatlar oldu. Eksikleri vardı abi. Döner ocağını getirttirdim.
Full aksesuar yaptırdın yani.
Aynen, hala da eksiklerimiz var abi. Zamanla inşallah daha da iyi olur.
İnşallah daha iyiyiz.
Ama
Klima ABS standart mı kardeşim? <laughs>
normalde ev kliması vardı, söktüm. Hatta şarteller falan da duruyor aynen abi.
Ha şurada mı? Aa, maşallah. Haydi o zaman harika lezzetlerin tadına bakalım.
Sağ ol abi.
Evet, bir tantuniden başlayalım olmazsa.
Tamam. Tamam abi. Hemen abi.
Şuradan tantuniyi de bir çekelim ama gidip orada bak ocak tutuyor.
Teşekkür ediyoruz. Ha, bir bakalım tantuniye hemen gel bakalım Saygan.
Eldivenini giydi. Oy oy oy. Şimdi vay. Özcan nasıl sulu sulu.
Ben tantuniyi çok severim Saygan, biliyor musun?
Evet, senin zaten
Ama benim de şeyim, kriterim haşlanması lazım. Haşlanmayan bir yerden yemiyorum ben.
Tabii.
Orayı da çekmiyorum zaten. Ustamla daha önce konuştum.
Ben kısık ateşte açıyorum çünkü müşterinin ne zaman geleceği belli olmaz abi.
Heh.
sıcacık kalıyor her zaman.
Müşteri beklemeyecek abi. Devamlı uyanacak yani.
Çok güzel. Fiyatları hakkında bilgi verebilir misin?
Müşteri beklemez. Abi hemen ekmeğimi de göstereyim. Ben şu ekmeği 7 liradan veriyorum burada.
Çok iyi.
Normalde okul zamanı öğrencilere 4 liradan 5 liradan veriyorduk. Ama yoldan geçen garibanlar oluyor. Param yok diyorlar. Gene de veriyoruz yani abi.
Eline sağlık. Allah kabul etsin kardeşim benim.
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi.
Allah kabul etsin.
Abi.
Tantuni ile başladım demiştiniz ustam.
Evet abi. Hemen abi.
Kaç senedir bu tantuni işini yaptınız?
Kardeş tantuni mi?
Evet dayıcım.
Bir tane ver getir.
Paket mi? Hemen dayıcım. Abi benim hikayem tantuniyle başladı. Bu iş.
Ben de lise yıllarında çok yedim.
Evet abi.
Kaç para kardeş?
Okul önlerinde çok yedim.
7 lira dayıcım.
Al al. Al sana 7 lira.
Şöyle abi istersen. Evet. Sumak da atıyorum dayıcım.
At baba at.
Ay motor öyle bir olmuş ki.
Hayır dur baba çekil ya.
Evet şöyle al sana zahmet ya.
Tabii tabii.
Eyvallah, sağ olasın.
Sen de sağ kardeş işimize bak.
Abi domatesleri taze taze kesiyorum. Önceden kesmiyorum. Bu şekilde.
Bu da müşterimizin.
Aynen abi.
Ondan sonra biz yiyeceğiz inşallah.
Müşterimize hazırlanan
Aynen abi.
tantuni, doğru mu?
Doğru.
Atıyorum dayıcım. Şöyle abi çekelim. Bu şekilde 7 liraya veriyorum.
Gayet iyi fiyat bence.
Çok güzel ya.
Büyük ekmek isteyen olursa, bakkal ekmeği isteyen olursa 8 liraya veriyorum.
Ha, ekmeğinin boyutu artıyor.
Aynen abi. Aynen. Hani vatandaş bazen karnı çok aç oluyor, doymuyor.
Oo bir dakika, şimdi tost gibi de ısıtıyorsun orada.
Ben ütü tost şeklinde yapıyorum abi.
Ha, bak bu da güzel bir püf nokta ya.
Gerçekten güzel.
Ütü tost tantuni abi.
Sıcak sıcak gerçek.
Evet.
Lezzet veriyor.
Ütü tost tantuni, bak ne kadar güzel.
Aynen abi.
Adana ile özdeşleşti zaten bu ütü tost olayı.
Aynen.
Her yerde kullanılıyor artık. Ve çok da güzel.
Aynen öyle.
Siz nerelisiniz?
Gayet de başarılı.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz Adanalıyız. Buralıyız.
Öyle mi?
Sokak lezzetlerini çekiyoruz.
Bu şekilde abi.
Evet.
Size de afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ürününüz hazır.
Size de hayırlı vazifeler olsun.
<laughs> Teşekkürler ustam.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı günler.
Afiyet olsun tekrar.
Sağ olun.
Arkadaşlar salatamızı, içinin nevalesini kardeşim
Dayıcım turşunu da vereyim.
taze taze yapıyor.
Türkiye'nin en ucuz yemek ihtiyacı Adana'da karşılanıyor.
Değil mi?
Budur.
Aynen.
En
Memleketimiz ucuz dayı.
7 liraya 8 liraya insan karnını doyuruyor.
ucuz yemek de bu zaten.
Aynen.
Olmaz böyle bir şey gerçekten.
Ya.
Yani bu Türkiye'nin neresinde var 7 liraya 8 liraya karnını doyurmak?
<laughs>
Hadi hadi yiyorsa git ye.
Adana'mızda yani.
Aynen.
Evet.
Adana'mızda 7 lira 8 liraya karın doyuruyor.
Bir de çok lezzetli.
Hele bir de şalgamı olursa 10 liraya mal oluyor.
Ya aynen öyle.
Aynen.
Şalgamı abi lezzetli
Çok lezzetli bir de. <laughs>
Ve doyurucu.
doyurucu, bir de yanında şalgamı 10 lira.
Ey maşallah.
Daha ne olsun.
Adana işte burası.
Aynen. Burada Denizli Mahallesi.
Dayıcım turşusunu her şeyini koyuyor.
Anlatılmaz yaşanır. Afiyet
Hayırlı işler,
Allah bereket versin.
şeker bal olsun.
afiyet olsun.
Yaşayan bilir, yaşayan görür.
Aynen öyle. Afiyet şeker bal olsun. Arkadaşlar Denizli Mahallesi'ndeyiz.
Abi hemen sizinkini hazırlayayım.
Hemen abi görelim. Acıktık da zaten.
Tamam abi.
Hemen abi.
Şimdi kardeşim bizim yemeğimizi hazırlıyor. Tantuni. Suyunu süzüyor önce.
Tabi isteyene yağlı. 2 kaşık kullanıyorum. Yağlı isteyen olursa içinde suyunu gezdiriyorum ekmeğin içinde.
Normal sulu isteyen olursa
Tabi abi.
eline koluna sağlık Mehmet kardeşim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Soğan da atıyorum abi.
Tabii tabii, olsun olsun lütfen.
Evet evet. Standart nasıl yapıyorsan olsun.
Biraz maydanoz da koyabilir misin?
Tabi tabi abi, nasıl?
Bir görelim içini, aç ustam bir bakalım. Gayet güzel.
Sıcak sıcak abi.
10 numara 5 yıldız. Domatesini kesiyorsun taze taze.
Evet abi. Ben söğüş şeklinde kesiyorum.
En güzeli o bence. Söğüş şeklinde.
Küçük küçük doğradığın zaman suyu çıkıyor, lezzetini
Evet evet, kesinlikle haklısın.
Evet, bozar.
kaçırıyor, olmuyor abi.
Dediğin gibi bir de sulandırır.
Aynen öyle abi. Kimyonu bol olacak.
Evet, bunun
Sakatatın tadını bol baharat veriyor abi.
bol baharat.
Isıtıyoruz yine abi.
Kekik vesaire isteyen olursa kekiğinde var anladığım kadarıyla. Burada görünüyor.
Hepsi var abi. Baharat çeşitlerinin çoğu bende var.
Arkadaşlar kömür ateşinde böyle altta mangalımız yanıyor.
Önce bunun istersen Saygın bunun tadına bakalım. Ondan sonra da şeye geçelim, kokoreçe geçelim çünkü soğumasın.
Ondan sonra da kokoreçimize bakalım. Aynen öyle. Evet, evet.
Bununla ilgili fikirlerimizi söyleyelim. Sonra da kokoreçin tadına bakalım.
Tamam abi.
Aynen öyle. Arkadaşlar tertemiz. Mehmet Usta'ma gelin. Yolunuz düştüğünde buradan siparişlerinizi verin. Ucuza kaliteyi yiyin.
İkiye bölüyorum.
Evet, ikiye bölebilirsiniz ustam.
Evet evet, ikiye böl abi. Yanında limon da ver bize.
Hemen abi.
Orayı tamam. Yanında limon da alabilir miyiz ustam?
Hemen abi.
Niagara Şelalesi.
Evet, Niagara olmazsa olmazımız.
Olmazsa olmaz bizim.
Yağına batırayım mı?
Olur.
Ekmeğin ucunu.
Ya standart az bir şey
Çok az olsun ama.
Tamam abi.
Çok az batırabilirsen.
batırabilirsiniz.
Heh, iyi, yeterli.
Allah Allah.
Teşekkürler.
Buyurun.
Alıyorum hemen.
İkram edeyim mi abi ben onu?
Buyurun, buyurun, buyurun. Evet.
Mehmet Ustam eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abi.
Ben tantuniyi çok seviyorum. Adana'nın en ucuz ve en lezzetli yemeği bana göre.
Biliyorum biliyorum abi. Evet abi.
Bir de benim olmazsa olmaz dikkat ettiğim husus, haşlanıyor mu haşlanmıyor mu? Sen haşlıyormuşsun zaten.
Abi ciğer haşlanacak. 45 dakika bir saat haşlanacak abi.
Evet. Kesinlikle.
Süzgeçten o pis suyu gidecek. Tekrar artık salçası, yağ.
Bak o koku yok bak, görüyor musun?
Oo, kokmuyor.
İşte haşlamazsan o
Aynen abi.
Peki evde kendin hazırlayıp yapıyorsun, doğru mu?
kokuyu alırsın.
Benim tencerem küçük. 3 kiloluk abi.
Şimdi ben pandemiden dolayı tencereyi küçülttüm.
Mecbur, doğru, haklı.
Önceden okul zamanı burada 10 kilo 13 kilo günlük ciğer tüketiyordum ben, satıyordum abi. Şu an 3 kiloya düşürdüm. Taze taze az az günlük taze taze veriyorum.
Ha, zaten yakın, gidip
Evet.
Şimdi bu ciğeri yarına verirsen olmaz.
getirebiliyorsun evden.
Olmaz tabii ki.
Bazıları dolapta barındırıyor, saklıyor. Olmuyor, taze ciğer gibi olmuyor abi.
Günlük ne kadar tüketiyorsan o kadar yapıyorsun.
Aynen. Aynen. Ya lezzeti kaçırmadığın sürece çok şükür müşterilerimiz
Çok güzel.
Evet.
geliyor abi.
Müsaadenle bir tadına bakıyorum.
O zaman müsaadenle
Tabii abi buyurun.
Tabii de limon.
bir lokma alalım.
Tabii abi.
Evet, ha bu arada bu
Ben
Turşumuz var.
şekilde arkadaşlar limon turşu da yanında.
Limonumuz var. Evet abi. Aynen öyle abi.
Niagara, Niagara ya.
Niagara akıyor bak, akıyor bak Saygı.
Vallahi billahi.
Niagara.
Dur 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 dur.
<laughs>
Bak az önce bir videomuzda ne vardı? Misket vardı. Burada farklı bir limonumuz var.
Evet. Farklı.
Bu da Mayeş.
Ustam müsaadenle ısırıyorum, tadına bakıyorum.
Tabii tabii abi. Afiyet olsun abi.
Evet. Önce sen ısır bakalım nasıl.
Bu lezzet anlatılmaz. Yaşanır.
Gelip yaşanır değil mi?
Yaşanır kesinlikle.
Gelin de yaşanır. Ben de şimdi dostlar bakacağım. Ayıktım ya.
<laughs>
Vallahi adam ayıktırır. Bak.
Aklımızı kaybetmiştik. Bunu yedikten sonra aklımız yerine geldi.
Şimdi ne diyeceğim biliyor musun? Bir kere sos çok yakışmış.
Evet abi.
Çok güzel olmuş sos.
Bir de ekmeğin toz şeklinde olması sıcak.
Evet, o da güzel.
Ekmeği de aynen abi. Ekme tamam.
Suyu içeri suyu gel gel boş ver suyu. Ekmeğinin sıcak olması.
Ben içeceğim valla.
Normalde bazıları ekmeği soğuk seviyor.
Allah Allah.
Ama ben ısıttıktan sonra, ütü tosta geçtikten sonra benim müşterilerim daha da çok çoğaldı abi.
Bence çok güzel. Arkadaşlar ütü tost şeklinde yapması çok harika bir şey katmış.
Kömürde ocağım yanıyor abi.
Evet.
Gündüz öğleden başlatıyorum. Kokoreçim sürekli var. Bazıları gece ocağını yapıyor. Ben öğleden de geçsem müşteriye hemen. Çünkü ekmekleri ısıttığım için o arada da kokoreçleri de oraya batabiliyorum yani.
Evet, çok güzel.
Tantuni konusunda sana 10 üzerine 10 veriyorum.
Bence de.
Evet abi.
Çünkü ben tantuni konusunda çok hassasım.
Evet, sen yıllardır da yersin yani.
Aynen ben yedim zaten. 4 sene boyunca okul önünde yedim.
Ben lise...
Tantuni çok iyi biliyorum.
Evet abi. Ben de lisedeyken abi çok yedim. Bilmiyordum. Yapa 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 zamanla öğrendik abi.
Aynen.
Ama bu işlerde hep bir hevesim vardı.
Ne kadar güzel.
Antalya'da turizmde aşçılık da yaptım abi. Askerden önce. Tabii o dediğim 10 sene önce. Şimdi evlendik, çocuk çocuğa kavuştuk abi.
Maşallah.
Maşallah çok güzel.
Evi bundan geçindiriyorum abi. Aynen.
Allah bin
Ama
Yani şu zamanda günlük 50 lira da kazansam, 100 lira da kazansam Allah bin bereket versin.
bereket versin.
ben
Bin bereket versin.
Evet abi.
bir şey söyleyeyim. Hakkıyla yapıyorsun.
Severek yapıyorum abi.
Ve içi
Sevgimi katıyorum.
Kesinlikle.
bol, içi bol abi.
Evet.
Bak 7 liraya içi bol bol ve vitamin çiftliği.
Evet.
O zaman yiyelim.
Ben bir kere daha ısıracağım.
Şimdi keselim.
Aynen. Bir ısırık daha alayım.
Kokoreç videosunda devam edelim.
Ondan sonra keselim. Şöyle Niagara demeni bekliyorum.
Aynen öyle. Niagara, Niagara, Niagara dostlar.
<laughs>
Akıyor ya. Akıyor ya.
Müsaadenle tekrar ısırıyorum usta.
Tabii abi, tabii abi.
Ama hakikaten ben ayıp olmasın diye kenara koydum da ben de dayanamayayım.